Yasak Elma dizisinin yıldız oyuncusu Şevval Sam dizi sezon finaline girer girmez rol arkadaşlarıyla birlikte tekne kiralayıp tatil sezonunu işte bu şekilde açmıştı. Arkadaşlarıyla yaptığı tatili kısa süren Şevval Sam daha sonra karavanıyla birlikte tatile çıkacağını duyurmuştu. Kameramanlarımız bodrum plajlarında gezerken Şevval Sam'ın tatile çıktığı karavanını bir beach'in otoparkında görüyor ve hemen plajda Şevval Sam'ı aramaya başlıyor. Kısa süre sonra Şevval Sam plajda siyah bikinisiyle güneşin tadını çıkarırken görüntüleniyor. Uzunca bir süre şezlongunda uzanmaya devam ediyor Şevval Hanım. Ama bu sırada fit görüntüsünden de hiç ödün vermiyor. Yatmaktan sıkılıyor Şevval Sam. Bir anda ayaklanıyor ve şezlongunun köşesine oturuyor. Ama bu oturuşu daha fazla beğenmiyor ünlü sanatçı. Daha sonra bacakları kumda, gövdesi şezlongda olacak şekilde ilginç bir taktikle güneşlenmeye başlıyor. Güneşe iyice doyuyor Şevval Sam. Yeter bu kadar güneşlenmek diyor ve kendisini Bodrum'un serin sularına bırakmak için denize doğru ilerliyor. Denizden çıkan Şevval Sam duşa doğru ilerliyor ancak bu sırada bütün gözler ünlü oyuncunun fit görüntüsüne çevriliyor. Duşunu alıp havlusuna sarılmak için yola koyulan ünlü sanatçı havlusunu alıyor ve arkasını döndüğü esnada Magazin Burada kameralarını fark ediyor. Ünlü oyuncuyla selamlaşan muhabir ve kameramanlarımız daha sonra oradan uzaklaşıyor.